Baba Basketbol kanalımıza hoş geldiniz. Euroleague'in ikinci haftası sona erdi. İkinci haftada çok heyecanlı bir Türk derbisi vardı. Şimdi o maçtan başlayarak haftanın genel görünümünü sizlerle paylaşıyor olacağız. Evet, Efes yetmiş sekiz, Fenerbahçe seksen üç. Nasıldı maç Ege?
Ya da ikinci haftadan bir derbi olması da Türk derbisi iyi oldu taraftarlar için. Ee, yani Fener tüm maçı önde götürdü çoğunlukla. Yani ilk çeyrekten son çeyreğe kadar sadece son çeyrekte gerideydi. Yani dört sayılık bir gerilik. Ee, Efes'te e, Daniel Oturu yirmi bir sayı, altı rebound, bir asist. Elijah Bryant on beş sayı, altı rebound, bir asist. Ee, Beaubois on bir sayı, üç rebound, üç asist. Larkin de dokuz sayı, e, rebound'u yok, altı asist. Yani Larkin de tabii o Elijah Bryant'ın atılmasından sonra devreye girdi biraz.
Hı hı.
Ama o da Efes için yetmedi.
Tabii yani maçı izlemeyenler için e, paylaşalım. Nasıl bir pozisyon olmuştu?
Ee, Tarık Biberovic işte turnike atıyor, sonra Elijah Bryant'la arasında bir tartışma çıkıyor. Sonra iki, iki oyuncu da atılıyor maçtan.
Evet, yani bir aslında pota altı mücadelesinde e, iki takımın da aslında şutör mev-, e, mevkindeki iki oyuncusu atılmış oldu.
Ya bu evet. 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 Yani Novara sezonu aslında hazırlık maçlarını falan iyi başlamıştı ama yani bu maçta on üç dakikada beş sayı, bir rebound, iki asist. Yani Larkin'le aslında aynı takımın yıldızıyla ama yani daha yüksek bir beklenti vardı yani.
Evet. Evet, tabii hazırlık maçlarını sizlerle paylaşmıştık. Novara daha yüksek performanslar oynuyordu. Belki de e, Euroleague'e alışma dönemi diyelim.
Evet. Ee, bu kavga da aslında bence Fenerbahçe yaradı. Çünkü Efes'in yani o, o dakikaya kadar en iyi oyuncusuydu Elijah Bryant.
Tabii Cumhurbaşkanlığı Kupası maçında da zaten M V P olmuştu.
Evet. Evet. Hem Fener'e yaradı hem de Larkin'in biraz devreye girmesine yaradı ama belki daha erken, yani ilk çeyreğin sonu falan olsaydı Efes bu maçı kazanabilirdi.
Evet.
Larkin de daha çok devreye girmesiyle beraber.
Evet, tabii Larkin de sakatlıktan döndüğünü paylaşalım. dokuz sayı onun için de potansiyelin altında bir skor.
Evet. Evet, Efes yüzde elli altı ile ikilik attı ve yüzde yirmi ile üçlük attı. Yani otuzda altı oluyor. Yani zaten ilk yarıda Efes sadece iki tane üçlük attı. O da son bir dakika içinde yani.
Evet.
Ee, yüzde doksan dörtte de serbest atış attı Efes.
Yani tabii e, üçlük e, her takım için çok itici kuvvet haline geliyor.
Evet.
Efes için de önemli bir katalizör ama bu maç için böyle gerçekleşmedi. Tabii Fenerbahçe cephesi de nasıldı?
Yani Fenerbahçe'de Bonzie Colson on altı sayı, bir rebound, iki asist. Wade Baldwin on beş sayı, üç rebound, iki asist. Nigel Hayes on bir sayı, beş rebound, beş asist. Ve Zagars da on bir sayı ve üç asist oynadı.
Aslında skorlar biraz dengeli dağılmış gözüküyor.
Yani Zagars'ın da sondaki üçlüyü de tabii bu dokuz sayı, on bir sayının içinde bu da çok önemli bir sayı. Efes'i yıktı diyebiliriz yani üçlük.
Evet.
Bu kadar sayı atana rağmen M V P başka biri oldu.
Evet, Cambridge, yani Fenerbahçe'nin yeni uzunu, yani M V P oldu on beş pırla on sayı sekiz rebound bir asist yani. İyi bir katkı. Yeni gelmesine rağmen.
Double, double double'ın kıyısından döndü. Tabii Fenerbahçe'nin pot altında bir hareketlenme Fenerbahçe'nin geleceği için de önemli tabii.
Evet. E tabii o yani Guduric'in üçlüğü de çok önemliydi yani Guduric ve Zagars'ın.
Hı hı.
Önemli iki üçlükte Fenerbahçe maçı kazandı yani.
Evet. Evet.
E, Devon Hall da beklentinin bence altına yani performans sergiliyor. Olimp Milano'ya göre, yani Milano'daki dön- dönemine göre biraz daha etkili oynaması lazım. E, yirmi dakikada sıfır sayı bir rebound bir asistle kötü bir istatistik.
E, tabii Devon Hall'un e, üzerindeki yükü alamaması ister istemez Baldwin'in daha çok yorulmasına neden oluyor.
Evet.
O yüzden bir dengeleme ihtiyacı var.
Wilbekin'in de sakatlığı sonrasında.
Belki de piyango Zagars'a vurdu. Zagars için de bir fırsat tabii ki bu durum.
Evet. Evet. Yani Fenerbahçe yüzde otuzda ikilik, yani yüzde elli altı ile üçlük attı. Yani üçlüklerde yirmi yedide on beş. Yani Efes'te tam tersi gibi. Ama üçlükler daha önemli olduğu için Fenerbahçe kazandı diyebiliriz maçı. yüzde doksan üçte de serbest atış attı.
Evet, Fenerbahçe bir son yılların geleneği iyi üçlük atıyor. E, ona da devam etmiş olması onlar açısından önemli.
Evet.
E, tabii diğer maçlara geçeceğiz ama diğer maçlara geçmeden bir genel birkaç bir şey söylemek ister misin?
Yani sadece yani iki hafta sonrasında geçen, geçen Real Madrid biliyorsunuz yani on hafta yenilmemişler, Fenerbahçe'ye yenildiler. İkinci haftada sadece yenilgisiz dört takım kaldı. Onlar Panathinaikos, Monaco, Fenerbahçe ve Kızılyıldız.
Evet, bu dört takım bakalım nereye kadar yenilgisizliklerine devam edecekler. İstersen ben skorları söyleyeyim, sen ufak yorumlarını paylaş. Böylece hızlıca ilerleyelim. Monaco yine galip. Maccabi'yi seksen beş yetmiş dokuz yendiler.
Yani Calathes ve Cedi gibi önemli, Cedi değil Furkan.
Furkan.
Furkan'ın yokluklarında e, iyi bir oyun sergiliyor bence. Yani iki, iki oyuncu da takıma katılınca bence daha iyi bir performans sergileyecektir.
Hı hı.
Ama Maccabi de altı sayıyla yenmiş oldular.
Evet, öne çıkan kim vardı?
Yani Mike James on yedi sayı, Elie Okobo da on yedi sayı. Ve bu maçtan sonra yani Maccabi'ye gönderdikleri eski oyuncularını da geri alacaklar.
Evet, bir e, kısa dönemde bir transfer tekrar geliyor.
Evet.
Kızılyıldız geçen hafta seni e, yanılttı.
Evet.
Kendi sahasında doğal olarak Baskonya'yı yendi yetmiş sekiz yetmiş bir.
Evet, ikide iki yaptılar ama yani ilk haftadaki o Paris zorlanmasından sonra önce oynamamaları yani.
Ama iç sahada zaten yüksek bir seyirci potansiyeli oynuyorlar.
Evet. Yani ilk sahada seyirci, seyirciyle iyi bir maç çıkardı Kızılyıldız. Yani yedi sayıyla kazandı. Isaiah Canaan on dokuz sayı, Bolomboy da on beş sayıyla oynadı.
Baskonya tarafı.
Yani Baskonya Moneke on bir, on dört, on dokuz sayı, on dokuz sayıyla katkı sağladı.
Evet. E, tabii Baskonya'nın üçlük atamaması bu maçta onun için de bir sorun oldu değil.
Evet, yüzde on altıya üçlük atmışlar. on sekizde üç.
Yani tüm maçı üç üçlükle bitirmiş olması tabii ki maçı kaybettirebiliyor.
Efes'ten de kötü. Evet. Evet.
Evet, Asvel e, Bologna'yı yendi. E, geçen iki sezonun aksine daha iyi, galibiyetli bir yıla başladılar en azından.
Evet. Evet, Asvel'de bence yani, bek-, yani beklenebilirdi ama ben Maçın öncesinde sorsalar Asvel yenilir derdim. Çünkü Bolonya'da geçen yıl Efes zorlamıştı. Yeni Will Clyburn falan aldılar.
Evet.
C S K'da önemli oyuncuydu Will Clyburn. Yani Bologna için de kötü oldu. Yenebilirlerdi Asvel'i. Ee, Bolonya'da Cornier yirmi üç sayıyla takımı taşıdı ama yetmedi. Ee, Sako da Asvel'de on dokuz sayı on bir rebound.
Double double.
Evet.
Tabii ki çok farklı bir skor haline geldi.
Evet.
Asvel'de tabii ki bir de tabii Nando De Colo eski oyuncu.
Yani De Colo dört bin beş yüz sayıyı geçmiş maçta. Geçti maçta on altı sayı sekiz asist. Yani takıma önemli katkı sağladı.
Evet, o da e, dört bin beş yüz sayı geçen oyuncular kervanına katılmış oldu.
Evet.
Evet, gelelim o temsilcilerimizin de yer aldığı Panathinaikos Bayern'e kolay geçtiler ki Bayern geçen haftanın flash takımıydı.
Evet. Yani Real Madrid yenmişler. Panathinaikos'u yenildiler. Ee, Panathinaikos on beş sayı kolay bir galibiyet artık kendi evinde tabii bekleniyor. O yani O A K'nın yeni L E D, L E D parkesiyle de öne çıkıyor, öne çıkan bir salon. Yani Lessort yirmi iki sayı altı rebound, Kendrick Nunn on yedi sayı dört rebound, Hernangomez de geçen yıl daha sönük performans gösteriyordu. on iki sayı on bir rebound'da double double yaptı.
Double double. Birazcık Ömer'in gelmesi onu zorluyor sanırım.
Evet. Evet. Ee, Devin Booker on beş sayı yedi rebound Bayern cephesinde. Edwards on, on dört sayı on dört sayıyla katkı sağladı.
E tabii eski üç Fenerli e, eski üç Fenerli aslında Bayern'i taşımaya çalışmış ama e, sanıyorum yetmedi.
Evet, Sloukas evet.
Çünkü e, Booker yani Pana uzunlarına karşı on beş sayı, Edwards dışarıdan on dört sayı, e, Madar'da e, on bir sayı.
Evet.
Hepsi çift tane olmuş.
Zorlamışlar Panathinaikos ama yetmemiş. Yani bir de Panathinaikos'ta Sloukas çok etkisi oynamış. on üç dakikada sıfır sayı bir rebound iki asist.
Evet. Ona, ona sıra gelemiyor sanırım <laughs> takımda.
Sönük performans. Evet. E, Cedi on dört dakikada da beş sayı dakikada beş sayı bir rebound. Ömer de on üç dakika sekiz sayı dört rebound.
Evet, temsilcilerimiz de kendilerine süre bulmaya çalışıyorlar Panathinaikos cephesinde. E, Real Madrid bence zorlandığı maçı kazandı.
Bence de.
Yani sıfır iki ile başlayabilirlerdi.
Evet.
Panathinaikos, e, Partizan beceremedi diyelim.
Evet. E, yedi sayılık mağlubiyet aldı Partizan, Real Madrid'de yendi. E, Ibaka Bayern Münih'ten aldıkları Ibaka N B A tecrübeli. E, on beş sayı yedi reboundla Real Madrid'i taşıdı diyebiliriz. En skorerleri. E, Partizan'da Jones e, on beş sayı, e, Ty-, Tyrique Jones da on bir sayı dört rebound iki asistle katkı sağladı ama yetmedi Real Madrid için.
Evet, yine tanıdık bir isim Tyrique Jones ısınıyor bence parkeleri.
Evet. Bence de.
Peki devam edelim. Olympiakos'ta e, favori olduğu kendi sahasındaki maçta Zalgiris'i yendi ama çok kolay bir maç olmadı herhalde.
Zorlandı ama. Evet, Olympiakos'ta Vezenkov ve bir sürü Evan Fournier gibi önemli oyuncular transfer etti ama pek verim alamıyorlar gibi. Şu an iki, e, ikide birle başladılar ama Zalgiris'e karşı da zorlandılar yani. E, Vezenkov on yedi sayı on bir rebound, Fournier de on beş sayı beş reboundla oynadı.
Zalgiris cephesinde.
Zalgiris'te Francisco on üç sayı oynadı.
Tabii Zalgiris'in koçu da maç sonunda bir röportaj verdi. Dedi ki Vezenkov gözünü hareket ettirse faul çalınıyor dedi. <laughs> e, bu birazcık e, sanıyorum Vezenkov koruma mu yoksa artık mağlubiyete bir kılıf mıydı mu? Onu artık kendilerine bırakıyoruz yorum olarak. Tabii ki Olympiakos'un maçı kazanmasında
Evet, Olympiakos'ta kırk üç faul attı Olympiakos cephesi. Bu da Zalgiris'in çok fazla faul yaptığı anlamına geliyor. Ee, Vezenkov tek başına on üç faulde on bir tanesi atmış. Zalgiris toplam, toplam e, Olympiakos toplam kırk üçte yirmi sekiz, yani düşük bir oran. on beş sayıyı kaçırmışlar.
aslında Zalgiris ilk çeyrekte kaybetmiş maçı.
Evet.
Sonra toparlamaya çalışmış ama yani ilk çeyrek
İlk çeyrekte yirmi bir altılık bir, yani Olympiakos do- dominasyon kuruyormuş gibi gelmiş ama Zalgiris geri dönüp zorlamış Olympiakos'u ama.
altı sayı, altı sayı atmak da bayağı şey zor bir iş sanırım.
Evet.
Evet. Ee, Barcelona'da Alba'yı yendi. Beklenen bir galibiyet.
Beklendiği gibi, evet. Evet, Kevin Punter yeni transferi Barça'nın on dört sayı.
Veseli bizim bildiğimiz Veseli.
Evet, Veseli on sayıyla yine Barça'nın iki üç yıldır oyuncusu, o da iyi bir katkı verdi.
Evet.
Alba da bence yine geçen yıl, geçen hafta Panathinaikos'a, bu yılda bu, bu hafta da Barça'ya e, iyi bir direniş gösterdi. Yani Panathinaikos on sayıyla yenildileri. Burada da Barça'ya on beş ama yine de yenildiler yani sonuçta yenildi, yenildiler.
Vezenkov kaç faul attı demiştin?
on üç.
on üç. Barça kaç faul atmış? Maç boyunca yedi.
yedi.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, hakem yani Zalgiris'in koçunun serzenişi doğru mu acaba? <laughs>
E, Alba Berlin'de sadece üç tane üçlük atabildi.
Evet. üç üçlükle Euroleague seviyesinde maç kazanmak gerçekten çok kolay değil.
on sekizde üç. Evet, zor.
E, Milano e, şaşırtıcı bir şekilde galip geldi.
Evet.
Paris son, yani son iki maçını çok iyi oynadı. Bir gelecek vaat ediyor sanki.
Evet, Paris, Paris şehri için de iyi bir takım bence. Yani Milano'ya beş sayıyla yenildiler. Milano'nun yine o kaybedici ruhu e, devreye girir o kadar yatırıma rağmen Mirotic falan. E, beş sayılı yenmelerine rağmen bence Paris'i fark atmaları gerekiyordu yani. E, Shields yirmi bir sayı altı rebound beş asist.
Shields birazcık fark yarattı.
Mirotic on beş sayı altı rebound iki asist. E, LeDey de on üç sayıyla katkı sağladı. Paris'te de e, T J Shorts e, on, on yedi sayı sekiz asistle e, iyi bir katkı verdi ama yetmedi Milano için.
T J Shorts'u bence çok konuşacağız. E, bence hızlı bir giriş yaptı.
Evet.
Bakalım nasıl bir süreç olacak onlar için.
Ya tabii Paris'te yani Olympiakos Milano için daha kötü. Yani ilk yarıyı dört sayı geride kapattı Milano. Ama e, ikinci yarıda Milano üstünlüğü kurup beş sayı üstünlük aldı.
Tabii işte Şamolşız yirmi bir pırla biraz fark yaratan olmuş.
Evet.
Peki tabii iki hafta oldu ama sonuçta istatistikler çalışmaya başladı. Liderleri de paylaşalım. Çünkü her hafta değişecek ama ilk iki haftanın e, oyuncu bazındaki liderlerini de paylaşalım.
Ee, Efes'ten Daniel Oturu pır lideri olmuş. Yani on yedi buçuk sayı, yedi buçuk rebound, bir asist, bir buçuk blok ortalamasıyla. Bu da evet önemli bayağı.
Gayet önemli.
Ee, Cornier sayı lideri on dokuz buçuk sayı, beş rebound, dört asist.
Comanche'de
Yani Comanche de rebound lideri Alba Berlin.
o boya. <laughs> Evet.
<laughs> Evet. Ee, sekiz sayı, on buçuk rebound, bir blok.
Evet. E,
Ee, Blatt asist lideri olmuş. on üç buçuk sayı, bir buçuk rebound, on bir asist. İki haftada on bir asist ortalama tutturmak.
evet. Yani the double, yani yirmi iki ve on gerçekten şaşırtıcı.
Evet.
Tabii gelecek hafta çift maç haftası olacak ama biz ilk e, üçüncü roundun istiyorsan maçlarını paylaşalım.
Evet, Alba Berlin Asvel. Asvel. Evet.
Kim kazanır? Hemen sayalım kim kazanır.
<laughs> Bence Asvel kazanır. Tecrübe farkıyla.
Bence Alba kazanır.
Yani Fenerbahçe Kızılyıldız Fenerbahçe'nin evinde Fenerbahçe alır.
Alır ama zorlanır diye düşünüyorum.
Ne olabilir. Yani Maccabi Efes. Yani tabii Efes'in Efes alır bence.
Bence Efes almalı.
Evet. Zorum. <laughs> Yani Olympiakos Milano.
Hı hı. Olympiakos bence fark atar.
Evet.
Sence?
Yani Milano yine kaybeder.
<laughs>
Yani Bologna Zalgiris.
Bence haftanın en zor maçı sence? Kim kazanır?
Yani bence Zalgiris kazanabilir.
Bence de Zalgiris kazanıp Bologna'yı mağlubiyet, galibiyetsiz bırakacak diye düşünüyorum.
Evet. Paris Pana.
Ha, ya Paris zorluyor ama Pana'yı ne kadar zorlar?
Evet. Yani pek zorlayamaz ama Pan- Pana'nın Pana kazanır yani. Rahat kazanır ama Paris kazansa yine ilk galibiyetleri iyi olur.
Bence Paris zorlayacak ama Pana kazanacak gibi.
Evet. Real Baskonya.
Bence Baskonya
Baskonya zorlayabilir. Evet. Bir de Baskonya'nın kendisi aslında Real Madrid'i.
bence bence Baskonya kazanır.
Son yedi maçı dört mağlubiyet alan Real Madrid'i yener bence.
Ben, ben de oyun Baskonya'dan kullanıyorum.
Yani Partizan Bayern.
Bence fark olur.
<laughs> Kim atar farkı?
Sence? Partizan.
Yani.
Pek öyle diyorum.
Bence dengeli gider maç ama yani Partizan tabii yeni takım. Bence birkaç haftası daha var yani. Real Madrid zorlasa bile bence Bayern Münih yener ama Partizan sahasında olduğu için Partizan alır.
Peki bu maça soru işaretini koyalım bakalım nasıl sonuçlanacak.
Evet.
Zaten sonuçları paylaşıyor olacağız. Evet, bu yayınımızın sonuna geldik. E, temsilcilerimize başarılar dileyelim.
Evet.
E, Efes'e Maccabi deplasmanında, Fenerbahçe'de Kızılyıldız kendi sahasında.
Evet.
E, bakalım üçüncü hafta sonunda Fenerbahçe yenilmezliğini devam ettirebilecek mi? Efes'te bir deplasman galibiyeti.
Evet, dileriz ki tabii çift maç haftasında ilk dörtte dört yapar temsilcilerimiz.
Evet, temsilcilerimiz çünkü bir e, ivme yakalamışken onu devamlı getirmek önemli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, yakın zamanda çift maç haftası sonrasında tekrar karşınızda olacağız.